Odamıza doğru gidiyoruz. Şurası neymiş? Hmm. Hmm, nereye kadar gidiyor? Neredesiniz küçük kızlar? Küçük kızların sesi geliyor bir yerden ama. Bakalım odaya. Temizlik. Hmm. Neredesiniz kızlar? Neredesiniz? iki yüz yirmi dokuz muydu?
Hı hı. Bu tarafta mı arkanızda?
Burası mı?
Hı hı. Arka sağ tarafta, sağ tarafta.
Bu.
Orası otuz onun yanı hemen.
He, kapı ara. Merhaba küçük kızlar. Bak bak balkona çıkmaya çalışıyor. Allah'ım ya Rabbim.
Tavuk, tavuk, tavuk.
Bağırma kız. Açsana kapıyı. Abi dışarıda kaldı. Aa, havuz manzaralı. Ben şurada kahve içtim.
Benim manzaram
Deniz, havuz. Tabii ikisini de görüyor. Güzel. Her şeyi görüyor. Bak gelenleri de görüyor. Çok güzel vallahi.
O kadınlar ne yapıyor ya?
Etkinlik, spor. Jimnastik yapıyorlar yaşlılar. <laughs>
Bak yaşlı, yetişkin, bu tarafta çocuk var. Bu arkada da aquapark var.
Biz nerede gireceğiz?
Nerede istersen nereye girebilirsin. Hepsine gidiyor.
Sordum ben ona. Ayhan'a girebilirsin dedi.
Girebilirsin canım, sorun yok. Ama baksana aslan aslan var ya.
Denize de havuz ama. Ama bazı insanlar şey yapmıyor. Kabul etmiyor bazı oteller.
Hiç öyle bir şey duymadım ben.
Abi burada büyükler var mı?
Yok, teşekkür ederiz. Sağ olun. Kolay gelsin. Bugün bekle de yaparım ya.
Hmm.
Ben de gözükeceğim.
Görebiliyorsun aşkım.
Denize var, ondan gidiyoruz.
Hadi hadi boş ver karıyı hadi.
Ne? <laughs> Hadi hadi boş ver ya, bir şey yok.
Tamam hadi gidin ya, ben dinleneceğim. Minareyi seviyorum ya, illa kubbe gibi bir şey gördüm diyor burada. <laughs> Şu biraz şey gibi. Kiliseninkine benziyor gibi. Şurası da bizim minare. Minarenin ne diyorlar ona? Minareyi çalan kılıfını hazırlar diyorlar ya. İmame mi? Minarenin tepesi. Aa, burada bir oda mı var be? Anam. Hi, başkası var burada. Başkası olma, kendin ol. Müzik var işte ya. Bunlar hep teliflik. Güzel ama değil mi? O da kibar.
Tatil yapmaya mı geldin? Şey yapmaya mı geldin?
Lak lak yapmaya mı geldin?
Yani.
Burası neymiş canım?
Beş kuruş kazanmadığım bir şey. Ne gerek var kendini eziyete sokmaya.
Şöyle bir tanıtım yapayım canım. Aa, lütfen.
Gel Yusra.
Vay hey. Kokla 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 kokla.
Bunun şeyi nerede be?
Kokla.
Vurdum orada koklarım.
Niye yanmıyor bir şey? He, böyle yandı.
Şey sokacağım içine. Ha.
Ne sokacaksın?
Çişim geldi ya.
Ne yapacağız?
Aa, kart mı sokacaksın hepsine?
Aha.
Niye öyle?
Çişim geldi.
Kart da sokacakmıştır, karanlık ki.
Her yer öyle.
Ya çişim geldi.
O da çok küçük değil mi?
İyi be, yeter.
Şey daha büyük Mersin.
Şu! Üzerimi değiştireceğim. Mesela ter içindeyim.
Bir yatak daha istedim Yusra için ama oraya sokacağım.
Nereye sokacaksın ki yatağı? Yeter be. İkiniz yatarsınız burada. Neyi birleştireceksin? Olmaz ki. Gerek yok.
Arada da penetuar var arada.
Var ya. Ne var?
Penetuar var arada.
Olmaz ki yatak. Bebek beşiği gibi olsa olur da.
Odaları küçük.
Aa, Yusra görünüyor tüh.
Daha büyük isteyeyim mi oda?
Ay niye tuvalet görünüyor camdan? Aa, ne kadar?
Ya şey işte, işte cinsellik için o. Karı koca için izlesin diyor o.
Aa, tüh. E ne yapıyor?
Yıkanırken.
İşerken görüyor. Tövbe estağfurullah.